Oradaki bekle, orada da çok müthiş gelişmeler var. Bir beklentilerini almak istiyorum.
Bu sene e, dört ana kalem, dört bloğunda diyeyim, işte petrol, altın, Türk lirası, dolar, T L ve faiz konusunda, faiz konusunda da yanıldım ama en büyük yanılgım Euro'da oldu. Yani ben Euro'da bir ve birin altı ihtimalini yüksek görüyordum fakat asla e, Vance'in bu kadar aşağılayıcı bir konuşma yaparak Avrupa Birliği'ne tekmeyi vurduğu, vuracağı gibi bir senaryo bende hiç yoktu. Hani birilerinde vardıysa da lütfen ben bunu okumuştum, etmiştim desin. Ben de e, keşke bunu da okusaydım diyeyim ama onun dışında altın konusunda üç bin iki yüz dolar tahminim vardı. Çok insan bunu beklemiyordu veya onlar üç bin yedi yüz demişlerdi. Ben üç bin iki yüze kadar gelelim sonra bir bakalım noktasındaydık. Şu anda üç bin üç yüz kırk gördü galiba ya da elli dört gördü galiba. Hemen bir bakayım. üç bin üç yüz elli yedi görmüş altın en yüksek. Şu anda e, bir düzeltme, bir normalleşme. Bugün tatil. Yani bugün Amerika yani piyasaları işte Kutsal Cuma nedeniyle tatil. Çok fazla bir hareketlilik ben bugün görmeyiz diye bekliyorum ya da tahminim bir şey olmayacak bugün ama e, yukarı potansiyeli halen daha üç bin beş yüz beş yüz elli resmin içinde. Lakin ben özellikle Trump'ın ertelemiş olduğu gümrük vergileri normalleşen bir piyasada altında da bir düzeltme ihtimalinin olduğunu düşünmeye başladım. Yani üç bin beş yüz elliden önce çok büyük bir kırılma değil, bir düzeltme. O düzeltmeyle birlikte iltifatın olacak. Çünkü altını konuşuyoruz ama biz Türk dediğimiz iltifattan dolayı çok konuşuyoruz. Fakat bu sefer özellikle fiziksel altın transferi, Amerika'ya giden fiziksel altın vesaire gibi konuları da dahil ettiğimizde bütün bu kargaşanın içinde Bitcoin dahil, gümüş dahil, Amerikan hazine bonoları ve Amerikan tahvilleri dahil tek başına altın çok farklı bir performans gösterdi. Hareketleri görece olarak düşüşleri sınırlı, yükselişleri daha sert ve hızlıydı. Ben bunun bir kısmının olmasını bekliyordum. Petrolün altmış dolara düşmesinin yaratmış olduğu bir şey de var. Üreticiler tarafından çok ciddi bir sıkıntı var. Onların da altına iltifatı halen daha devam ediyor diye görüyorum. En azından Altın Konseyi'nin yaptığı yayınladığı raporlar onların bir kısmının halen daha altın alıcısı olduğunu söylüyor. Sonuçta altında düş, yukarı yönlü ana trendde henüz büyük bir kırılma olmadı. Olmasını da beklemiyorum fakat de düzeltme tarzında bir hareket olur mu? Evet, üç bin doların altı, hatta iki bin sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz elli dolar ons seviyelerine kadar bir düzeltme olmasını ben bekliyorum. Çünkü tek yönlü, tek soluksuz yukarı yönlü hareketler finansal piyasalar için de sağlıksızdır. Onların da mutlaka bir kar realizasyonu gelir. O kar realizasyonu bir düzeltme yaratır. Yeni alıcılar gelir. Sonra tekrar ana trende geri döneriz. Altında da benzer bir seyir olacağını düşünüyorum. Eğer altın üç bin beş yüze giderse de gümüş de herhalde, gümüş de geride kaldı bu arada. Altın gümüş paritesi yüz beşlere kadar çıktı. A G U paritesi benim. Yani şu anda yüzlerde e, Bir altın lehine fark açılmış durumda. O fark da bir miktar önümüzdeki günlerde böyle bir hareket olursa üç bin beş yüz beş yüz elliye altında gümüşteki hareketle birlikte o paritede bir miktar düzelecektir. Yani gümüşün performansı, gecikmiş olan performansının bir kısmını önümüzdeki günlerde kapatabilir.
Yani